Selam.
Selam. Ne haber canım?
İyiyim. Senden ne haber?
İyi ben de. Bir şey mi oldu? Bir bozuk gibisin sanki.
Saçımı kestirdim, fark etmiyorsun ya. Sabahtan beri uğraşıyorum.
Saçını mı fark etmedim? Ya bebeğim kusura bakma ya. Nasıl fark etmem? Aslında söyleyecektim ama.
Aa, ışık çok güzel burada. Fotoğrafımı çeksene.
Ver çekeyim. Geç şuraya.
Hadi ışık gidiyor, çek beni.
Ya şu pozunu falan değiştir bari ya. Yavrum düzgün dursana ya, çekeyim. Kapat. Bak millet bakıyor Bak.
Karışma. Karışma, böyle güzel.
Ya Necip abi halledeceğim o işi de şu an. Zaten aradık, çekici de yolda geliyor. Ne oldu yavrum ya?
Ya gün batımı kaçıyor ya.
İş hallediyorum şu an.
Ama çok romantik olacaktı.
Abi arayacağım ben seni. Bekle arayacağım.
Hep böyle yapıyorsun. İşin hep önde. Vallahi ben eve gitmek istiyorum artık. Arabana atlıyorum ve gidiyorum artık. Arabana götür beni evime. Ne gülüyorsun?
Şu cilveleri beni bitiriyor ya. Düşüyorum, hadi gel.